Merhaba, hamur yoğurdum. Yoğurtlu bardakla kesiyorum. Bu şekilde pufur pufur kabarıyorlar. Gördüğünüz gibi güzel. İçine bir bardak yoğurt, yarım çay bardağı yağ koydum. Bir kabartma tozu, iki tane yumurta koydum ben biraz fazla yapacağım için. Yoğurdum güzelce, tuzunu ilave ettim. Bardakla kestim. Bu şekilde pişiriyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Kanalıma abone olur musunuz? Beğen butonuna basar mısınız rica etsem? İyi günler. Çok güzel, çıtır çıtır. Hatta içini açayım. Pufur pufur gördüğünüz gibi. İyi günler.